Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere eril dişil güncel enerjiler videosu hazırlıyorum. Ee, siz ne durumdasınız duygu ve düşünce olarak, karşı taraf ne durumda? Bunlara bakacağız. Ee, karşınızdaki kişi iletişim halinde olmayabilirsiniz karşınızdaki kişiyle. Ee, ex partneriniz olabilir, aklınızdaki kişi olabilir, hiç fark etmez. Aranızda bir enerji olan herkes için dinleyebilirsiniz. Birinci deste, ikinci deste. Şöyle ikinci desteği kenara alıp başlıyorum. Bakalım hem karşı tarafın hem de sizin güncel enerjileriniz ne durumda? Ne düşünüyorsunuz? Neler hissediyorsunuz ve gelecekte neler olabilir? Bunlara bakalım. Ee, öncelikle erillerden başlayalım. Şöyle, öncelikle e, erillerin enerjisine baktığımda karşı tarafın sizle ilgili düşüncelerinden başlayayım. Ee, öncelikle karşı taraf ilişkide daha baskın karakter olabilir. Böyle biraz e, her şeyi sabırsızlıkla çabuk yapan, böyle biraz bencil, duygularını çok göstermeyen biri olabilir karşınızdaki, özellikle e, erkekse. Bazı şeyleri, duyguları da e, dahil kanıtlama ihtiyacı hisseden birileri olabilir. Sürekli e, bir şey yapmak zorundaymış gibi hisseden biri olabilir karşınızdaki. E, bu yüzden de böyle biraz aranıza bir mesafe girdiyse, size soğuk davranmaya başladıysa eriller, e, şu yüzden olabilir. Böyle sanki sürekli siz şey diyorsunuz, yani mesela dişil olan taraf sürekli beni e, ikinci plana atıyorsun. Bizim aramızdaki olan problemleri hiç konuşmak istemiyorsun. Benim korkularımı, endişelerimi merak etmiyorsun. Bu ilişki hakkında hiçbir şey konuşmuyoruz gibi şeyler e, söylemiş olabilirsiniz karşı tarafa. Karşı taraf da bu yüzden böyle biraz e, aranıza mesafe koymuş olabilir. Çünkü e, gerçekten de böyle şeylerden kaçan ve konuşmaktan korkan biri olabilir karşınızda. Böyle e, endişeleri, öfkeleri, korkularımızı konuşmayalım da normal daha güzel şeylerden bahsedelim, güzel bir iletişimimiz olsun diyen biri olabilir karşınızda. Siz de e, sürekli askıya aldığı için, sizi beklettiği için, bahanelerle ikinci plana attığı için e, karşınızdakine sinirlenip böyle e, sen zaten beni umursamıyorsun ya da bana ilgisiz davranıyorsun gibi söylemlerde bulunmuş olabilirsiniz.
İkinci bir senaryoya göre şu anda sizin hissettikleriniz de e, asılan adam olabilir. Yani asılan adam kartı böyle artık e, uzun zamandır gündemde olan konunun birazcık arka plana itildiğini gösterir. Siz bu konu hakkında, yani aranızdaki iletişim her neyse, yani ilişki de olabilir, ilişki seviyesine gelmemiş bir iletişim de olabilir. E, bunun bitişi ya da artık aranızın bozulması konusunu çok gündeminize getirmiyorsunuz. Artık bu konuyu aşmışsınız ve e, biraz daha geri plana atmışsınız diyebilirim. E, evet, böyle bir ayrılık yaşanmış olabilir ya da aranızda herhangi bir soğukluk olabilir. Bunu artık hayatınızın e, merkezi, böyle odak noktası yapmıyorsunuz diyebilirim. Artık aşmış durumdasınız ya da kısa zamanda aşacaksınız. Çok düşünmemek istiyorsunuz. E, erillerin aklında dediğim gibi ben zaten e, böyle ilişkiler konusunda, ilgi gösterme konusunda, sevgisini gösterme ve böyle aşırı sevgi dolu olma konusunda çok tecrübeli değilim. Sen benden çok fazla şey bekledin. Ben mantıklı ve gayet böyle e, aklımla e, sana yaklaşırken sen bana çok duygusal yaklaştın. O yüzden ben kendimi geri çekmek zorunda kaldım diyor eriller. Siz de siz de ilişkiler ve böyle hmm, özellikle ikili iletişimlerde çok tecrübeli olmayabilirsiniz ama siz karşı taraftan daha duygusalsınız. Hem kalp hem de e, akıl olarak, yani akıl bölümünde de Kupa Prensi çıktığı için bunları söylüyorum. E, çok duygusalsınız ve karşı taraftan da aynı duygusallığı beklediğiniz için bu beklenti yüzünden hayal kırıklığı yaşayıp üzülmüş olabilirsiniz. Sanki böyle e, siz onu sevilmek istediğiniz şekilde sevmişsiniz ama karşılığında böyle buz gibi bir insan görmüş olabilirsiniz. Bu sizi çok üzmüş olabilir. Şimdi e, kalp bölgesinde, yani böyle kalp e, kalbinde neler hissettiğine baktığımda karşı taraf sürekli böyle bir kendini savunma ihtiyacı hissediyor. Sanki bir şeylerden korkuyor. Sürekli suçlanacağım. Ben e, belki de suçlu olduğunu biliyor. Yani bu iletişimin, bu ilişkinin bitmesindeki e, asıl neden eriller olabilir. Erillerin e, korkuları, yaklaşamamaları ve artık yenilik ihtiyaçları olabilir. E, şöyle bir enerji var kalbinde. Ben karşı tarafa yaklaşsam yine beni suçlayacak, beni suçlu bulacak. Ben en iyisi ona böyle uzaktan bakmakla yetineyim. Ben biraz daha ona uzak kalayım e, gibi bir his var içinde. Ama siz daha duygusalsınız yine dediğim gibi. E, Biraz daha böyle bir şeyleri toparlayabiliriz, tekrar dengeye oturtabiliriz, tekrar sağlıklı bir iletişim kurabiliriz en azından gibi istekleriniz var. Ama bunun için de pek bir şey yapamıyorsunuz. Çünkü karşı taraf e, malum gerçekten size böyle soğuk e, ve mesafeli cümleler de kurmuş olabilir. Hiçbir şey söylemeden gitmiş de olabilir. Eğer böyle yaptıysa da size soğukluğunu hissettirmiş bir şekilde ima etmiş olabilir. Ee, şimdi erillerin son durumuna baktığımda sonuç kartında araba. Eriller böyle e, artık yeniliklere, yeni yollara girmeye e, başlamış olabilir ya da akıllarında bu düşünce var, bu niyetteler. Yani böyle bana geri döner mi, gelecekte birlikte olabilir miyiz gibi e, şeyler düşünüyorsanız çok mümkün değil. Şu şekilde olabilir, şu şekilde mümkün olabilir. Ee, biraz daha zaman sonra. Çünkü yani burada zaman vermem gerekirse denge var mesela. Denge Yay burcunun kartı yirmi iki Kasım yirmi bir Aralık. Ama e, erillerin sonucunda da araba kartı var. Arabada yengeç. E, yirmi üç Haziran yirmi iki Temmuz arası. O yüzden biraz daha zaman var diyorum. Şu şekilde olabilir tekrar birlikte olmanız için. Şu olabilir. Ee, sizinle iletişime geçmek için bir adım atabilir karşı taraf. Yani zaten iletişimi kuvvetli biri olarak görünüyor. Ama siz artık istemediğiniz zaman gelebilir. Ee, o yüzden böyle aradan bayağı bir zaman geçmesi gerekiyor. Siz onu artık beklemediğinizde, artık kendi hayatınıza yöneldiğinizde, artık onu istemediğinizde karşı taraftan bir adım gelebilir. Çünkü e, siz de zaten istememeye başlamışsınız yavaş yavaş. Uzun bir süre sonra artık aklına hiç, aklınıza hiç gelmeyeceği için e, onunla ilgili bir gelecekte düşünmeyeceksiniz. Geri gelmesini de istemeyeceksiniz. Hal böyle olduğu için siz de kendinizi geri çekeceksiniz. Çünkü e, eriller konusunda artık yapabileceğiniz hiçbir şey yok göründüğü gibi. Şimdi size gelen e, melek mesajını okuyayım öncelikle. Güç sende kartı gelmiş. Gücünü eline al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de. Yani e, siz de kendi yolunuza yöneliyorsunuz. Karşı taraf da kendi yoluna yöneliyor. Erillere gelen melek mesajına bakalım. Araştır kartı gelmiş. Farklı seçenekleri dene. Bir yavru kedi edasıyla yeni yolları araştır. Zaten karşı taraf yani eriller yeni yollara girmeye niyetli. Dediğim gibi böyle e, sizde de bir yeniliğe başlama ihtimali var. Ama bu hem düşük bir ihtimal hem de e, sanki böyle çok daha uzun sürecekmiş gibi geliyor. E, o yüzden siz kendi yolunuza, karşı taraf kendi yoluna bakacakmış gibi görünüyor şimdilik. Zaten siz de yavaş yavaş istememeye başlamışsınız. E, çok da bir beklentiniz kalmamış gibi görünüyor. Uzun süreli bir ayrılıksa özellikle. E, birinci destede maalesef güzel haberler veremedim.
Çok güzel e, bir ortak gelecek görünmüyor maalesef. Şimdi ikinci desteğe bakalım. İkinci destede eriller ne düşünüyor? Dişiller ne düşünüyor şu anda? Aa, çok güzel. Özellikle ne hissediyorsunuz ve gelecekte ikinizle ilgili neler olabilir? Bunlara bakalım. Tamam. Şimdi e, erillerden başlayalım yine. Erillerin düşüncesinde. E, kısacası şöyle, kısaca tek bir cümle kuracak olursam, eriller şunu söylüyor: ben yoruldum. Ben artık yoruldum. İlişkinin sorumluluğundan, e, artık böyle ne bileyim sürekli bir şeyler yapmak zorunda olmaktan, e, geleceği düşünmekten ve hep sevgi, ilgi göstermek zorunda, yani sevgi ve ilgi göstermek durumunda kalmaktan yoruldum diyen bir karşı taraf var. Ee, biraz rahatlama ihtiyacı duyuyor. Böyle özellikle sizden uzaklaşan, ilk başta soğuk davranmaya başlayan ya da ayrılık fikrini ilk ortaya atan karşı tarafsa sebepleri çok büyük olasılıkla bunlar olabilir. Ee, sizse siz biraz daha artık e, karşı taraf böyle yapmaya başladıkça, size böyle siz onun peşinden koş, e, koştukça, o geri çekildikçe siz de artık soğuk davranmaya başlamışsınız. Siz de kılıçları çekmişsiniz ve e, sen bana böyle davranıyorsan ben de sana daha fazla sevgi gösteremeyeceğim deyip soğuk davranmaya başlamış olabilirsiniz. E, karşı tarafın aklında biraz daha rahatlamak, e, aslında size bir adımla gelmek de var yani kafasında. Tam olarak sizi e, bitirmiş, silmiş değil. Eğer bir ayrılık yaşandıysa ya da aranızda bir soğukluk varsa sizi aklından çıkarmış, tamamen gözden çıkarmış durumda değil. Karşı tarafla e, yani karşı tarafın birleşme isteği de var ama bir yandan da artık rahatlama ve tek başına olma isteği de var. Böyle e, ben ya tek başıma kalayım, kafamı dinleyeyim, senden biraz ayrı kalayım ya da arkadaşlarımla takılayım, böyle keyifli ortamlara falan gireyim, e, kafamı dağıtayım, senden biraz uzaklaşayım durumu var. Sizde de e, sizde biraz daha düşünme ve analiz etme durumu var. Yani e, daha fazla bir şey yapabilir miyim? Bir şey daha elimden gelir mi gibi düşünceler var. Ama karşı taraf, e, karşı taraf için yapabileceğiniz tek şey onu serbest bırakmak. Çünkü kalbinde de bir uzaklaşma görünüyor. Kalbinde de artık e, yani olmayacak, vazgeçeyim artık ya da bugüne kadar yaptığım her şeyden, e, zorladığım her durumdan pişmanım diyen biri var karşı tarafta. Eriller diyor ki e, ben zaten olmayacak bir şeyi zorladım.
Ben zaten böyle bu kadar kısıtlı sevgiyle, bu kadar kısıtlı enerjiyle, bana bile yetersiz gelen gücümle çok fazla şey zorladım. Ee, hiç olmayacak şeyler yaptım. O yüzden pişmanım, artık vazgeçiyorum diyen bir eril var karşınızda. Ee, ama dişillerde diyor ki bir şey daha yapabilir miydim? Aslında yapamazdınız. Yani e, yapmış olmayı deneseniz bile ya da gelecekte deneyecekseniz bile çok işe yaramayacaktır. Çünkü bu kişi gelecekse size bir iletişim e, kurulacaksa ki çok net bir şekilde kurulacak diye gözüküyor. E, kendiliğinden olacak. Kendisi kafayı dinlediğinde, e, biraz arkadaşlarıyla takıldığında, keyif yaptığında, sizden uzaklaştığında, özellikle kafa olarak sizden uzaklaştığında, çünkü e, kalben ne kadar uzaklaşmak istese de bir şey onu tutuyor. Yani aranızda bir tutku olduğunu da görüyorum. Ee, uzun süreli bir ilişki ise ya da kısa süreli ama derin bir ilişki de olabilir bu. Artık kendi durumunuza göre e, alırsınız. Öyle olsa bile kalben sizden çok da uzaklaşabileceğini düşünmüyorum. Ee, biraz aklından çıkarmak istiyor sizi. Tam olarak kopmayalım ama biraz aklımdan çıksın, biraz e, kafayı dinleyeyim, ikimize de iyi gelecek diye bir düşüncesi olabilir karşı tarafın. Dişillerde ise siz e, sanki böyle karşı taraf uzaklaştıkça, kaçtıkça ona daha çok bağlanıyormuşsunuz gibi görünüyor. Hani e, benden uzaklaşıyor. Dişiller şöyle söylüyor. Benden uzaklaşıyor, gidiyor, benden belki de tamamen vazgeçti, bilmiyorum. Ama ben ona daha çok bağlanıyorum. Ben onunla bu sefer daha fazla gelecek planları kuruyorum. Daha iyi şeyler olacağını düşünüyorum ve e, bir şeyleri toparlamaya çalışıyorum. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Bana düşen görevin e, daha da fazlasını yapmaya uğraşıyorum. Çünkü onu istiyorum diyen dişiller var. Şimdi şöyle bir şey, e, karşı taraf size gelecek. Çok güzel bir iletişim görünüyor. Gelecek ama siz kararsız kalacaksınız. Neden kararsız kalacaksınız? Yani size öyle bir şeyle gelecek ki e, hem de değnek sekizlisi yani yakın bir zamanı da temsil ediyor bu arada. yirmi üç Kasım iki Aralık e, arasına denk geliyor. O zamanlarda bir e, hiç beklemediğiniz bir şekilde bir iletişim olabilir. Belki bir mesaj, bir arama e, olabilir. Siz böyle acaba mı diyeceksiniz? Artık size söyleyeceği ne olacaksa, nasıl bir teklifle gelecekse beklemediğiniz bir şekilde e, acaba mı diyeceksiniz? Şu şekilde acaba mı diyeceksiniz? E, acaba yalan mı söylüyor yoksa acaba bu sefer gerçekten duygularını mı söylüyor bana şeklinde bir ikilemde kalacaksınız. E, bu zamana kadar böyle çok çelişkili, dengesiz, tutarsız sözlerini gördüyseniz karşı tarafın, bu sefer de inanmakta zorluk çekebilirsiniz. Özellikle bu ayrılık yaşandıktan sonra. Çünkü e, yani burada bir kupa sekizlisi var, bir değnek sekizlisi var.
Kalben uzaklaşmak isteyip ondan sonra benimle iletişime geçen insana ne kadar güvenebilirim? Ne kadar samimiyetine inanabilirim? E, diye bir düşüneceksiniz açıkçası. Karşı tarafa gelen, erillere gelen melek mesajı evet. Kalbindeki sorunun cevabı evet. Belki de bu evetin anlamı e, dişil seni zaten bekliyor. Erillere istediği zaman gidebilirsin mesajı evet olabilir. E, dişillere gelen melek mesajına hafifle. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek. Ee, siz bekleyebilirsiniz. Karşı tarafı gerçekten beklemek istiyorsanız onunla e, hala burada kader çarkı ve değnek üçlüsü gibi e, güzel şeyler olacağına inanıyorsanız kalben ve e, zihnen ve gelecek görüyorsanız karşı tarafı bekleyebilirsiniz. Ama bu ikilemde kalma durumunuz e, çok akıllıca ve mantıklı olacaktır. Çünkü e, karşı tarafın söyledikleri böyle bir anlık heves olabilir. Çünkü burada e, artık rahat bırakılmak isteyen, artık biraz serbest kalmak isteyen bir eril var. Bunu unutmayın. Böyle sizi bir anda özlediği için, aklınıza geldiğiniz için, aklına geldiğiniz için sizi aramış, mesaj atmış olabilir. Yani kısa vadeli bir şey olabilir bu. O yüzden e, ikilemde kalmanız çok mantıklı. İyice ölçüp tartmanızı tavsiye ederim. Bir yandan da e, çok düşünmeyin, çok üstünde durmayın diye tavsiye gelmiş size meleklerden. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.